Hayırlı günler. Selamun aleyküm. Allah'ım iyisinizdir inşallah. Selalar veriliyor. Ben de Allah Allah'ım selalarımız kesilmesin. Tabii bu benim dördüncü çayım. Şöyle dedim biraz kurabiye koyayım. Ne yapayım ben? Oturuyorum, çamaşırları toplayacağım. Aslında bahçeyi de komple süpürmem lazım bugün. Ağzım doluyken de konuşmamam lazım. Kızım kahvaltısını yapıyor. Bir taraftan da çizgi film seyrediyor. Bayağı çamaşır iki posta yaptım. Bir açık renkleri, bir koyu siyahları yıkadım. Peş peşe. Şöyle şuraya toplayayım da. İçeride ayarlarım topladıktan sonra. İyisinizdir inşallah. Bu arada Cumhuriyet Bayramımız bütün Türk halkına kutlu olsun. Yarın Cumhuriyet Bayramımız. Bugün öğlene kadar her yer açık. Resmi daireler. Yarın kapalı. Güzel bir gün geçiririz Cumhuriyet Bayramı'nda. Yarın Yunus da evde. Dükkan açık değil. Pasaj kapalı. Esra yüzden bugün yine gitti. Normalde cuma günleri pek gitmiyor.
Şöyle katlayayım, içeride ayarlayacağım ben bunları, toplayayım kuruyanları. Hava biraz serin gibi geldi ama evde gerçekten ne çamaşır biter ne bulaşık biter. Uy, benim civcivimin hırkası. Çok seviyor pembe olunca. Pembe diyor, onu giydir bana diyor bir yere giderken. Ne yapayım? Bugün de gittiler. Yine Sare ile ikimiz kaldık. Belki aşağıya çek ineriz bugün. Öğlenden sonra şöyle dört beş gibi çekerim orada. Bir bahçeyi süpürmem lazım. Aşağıları yağmur falan yağarsa yaprak çok dökülmüş. Bunları düzenleyeceğim de içeride öylesine dedim tıkmayayım. Sepete bazen acele acele tıkıyorum, topluyorum. Hep kırışıyor. Benim de maşallah her yerim çamaşır suyu, giydiğim kıyafetler inanın ki. Bunu da yapmışım çamaşır suyu. Ne yapayım ya, giyerim evde. Üç günde çamaşır şey değişir mi çarşaf? Sare üstüne bastı. Hadi dedim değiştireyim. Yorganı değil de çarşafa bastı.
Ay. Çıktım bahçeye, üşüdüm bayağı. Serin dedim. Ne yapayım, hırkamı giyeyim. Havalar güzel gidiyor gerçi. Ay şu çanta da lazım olur, yıkadım. Bazen temiz çanta arıyoruz, içi temiz olsun diyoruz. Heh, çamaşırlar tamam. Durayım çayımı içeyim de. Ondan sonra bakayım ne yapılacak içeride. Mutfağa bir girmem lazım, toparlama. Önce bahçeyi mi süpürsem onu da bilmiyorum. Bir yerden başlayacağım. <laughs> Evet, yarın evde oluruz herhalde büyük ihtimalle. Bilmiyorum kutlamalar nerede olur burada bu tarafta. Cumhuriyet Bayramı kutlamaları eskiden şeye çıkardık. Taksim'e çıkardık. Yakındık da. Çocuklarımı alırdım. İkisini de. Bayağı bir konserler olurdu. Çok güzel olurdu ya. Bu tarafa geçelim. Pek öyle gösterilere fazla gitmiyorum. Bilmiyorum. Belki belediyenin yaptığı bir gösteri olur Beykoz'da. Ona giderim. En yakın yere. Çünkü karşısı gerçekten uzak. Ama gitmek de isterim. Yıllardır gitmedim, katılmadım. Gece sabaha doğru gelirdik, eğlenirdik çocuklarla. Ünlü sanatçılar çıkardı Taksim Meydanı'nda. Çok da güzel olurdu, kalabalık. Böyle bütünleşirdik Türkiye olarak. Hatta hiç unutmuyorum. <laughs> Hala söylerim Yunus'a. Yunus o zaman e, Fenerbahçeliydi, daha küçüktü. E, bir arkadaşımız vardı, o Yunus'u şey yapmış, Galatasaraylı yapmış. Demiş e, şampiyonluğa gideceğiz Taksim'e. Ben Yunus'u aldım yanıma. Son kutlama, oradan maç seyrediliyor. Taksim'de, tam o heykelin olduğu yerde. Ama nasıl biliyor musunuz insan? Seli. Anam kutlama ol, gol atıldı, kutlama oldu. Herkes birbirine nasıl atlayıp sarılıyor. Ama ben birden yere kapandım. Dedim kimse bana <laughs> sarılmasın o kalabalıkta. Çünkü eş, dost önemli değil. Bütün oradakiler bir aile olmuş. Erkek, kadın, kız, çocuk.
Bir anda uyandım işi. Dedim şimdi üstüme biri atlayacak. Hemen çömeldim, hiç unutmam o anımı. Yunus beni arıyor. E, geldiğimiz kişilere baktım. Yunus onların kucağında. Allah'tan ya bana sarılsa tamam. Başkası bana <laughs> sarılacak. O dedim karkaşına Sevim gidecek. Ay, selaları duyuyorsunuz. Allah'ım selalarımızı eksik etmesin inşallah. Allah. Bayılıyorum ya, böyle oturuyorum bu selaları dinlerken. Ne geliyor aklıma biliyor musunuz? O toprak. Yatacağım, hesap vereceğim. Allah'ım diyorum iyi muameleyle karşılaşırız orada da. Burada nasıl geçirdiysek orada daha güzel olur inşallah. Bir tane çiçeğim var bugün, onu dikeceğim. Arkadaş getirdi. <clears throat> Hülya Hanım getirdi. Onu dikmem lazım aşağıdan saksı alıp. Kaldı torbada o da. Saksım da aşağıda, bir türlü inip halledemedim. Böyle yıldız çiçeği büyük ihtimalle tahmin ettiğim gibi şundan zannediyorum. Bu da çok güzel. Bilmiyorum çiçek açıyor mu sonra. Bir seneyi geçti bende ama çiçek açmadı. Böyle ki kat kat büyüyor ama bilemedim. Yıldız mı diyoruz? Bir çay doldurayım. Ondan sonra çiçeğimi dikerim. He?
Kapıyı tutabilir misin?
Ne yapayım?
Kapıyı.
Hmm, kıvırcıkları bir göstereyim. Kıvırcıklarım çok güzel tuttu çünkü. Bir bakar mısınız? Gerçekten çok mutlu oldum kıvırcıklarım böyle büyümesine. Çok çabuk büyüdüler ya maşallah subhanallah.
Tutabilir miyim?
Bunun birini de garga aşırmış. Çok garga geliyor. Koyuyorum ekmek şu çatının üstüne koyu atıyorum.
Tutabilir miyim Kıvırcıklar.
Bakabilirsin tabii. Ay kedişlere bak. Cilveleşiyorlar karşıda.
Babaanne bak şunlar.
Hmm, evet. Evet. Çok güzeller.
Hangi, hangisi büyümüş?
Hepsi büyümüş hemen hemen.
Evet.
Ha, baktığın zaman bak hemen harekete geçiyorlar.
Bunu, bunu ben anlamıştım değil mi?
Takip ettin mi? Hı.
Bunu.
Evet.
Babaanne bak şuna.
Ne o?
Büyümüş.
Büyüdü. Onlar zaten büyüyor. O yılbaşı çiçeği. Onların uçları kırmızı kırmızı açıyor. Çok tatlı oluyorlar.
Nasıl? Yılbaşı çiçeği ne demek?
Ha? Yılbaşında açıyorlar. Yeni yıla girerken uçları açılıyor. Neye bakacaksın?
Yılbaşı.
Neyim, neyini merak ettim? Bambu o. Bambu çiçeği anneciğim. Merhaba der misin bebeğim?
Neden ben bu çiçeği?
Merhaba der misin aşkım?
O ne? O ne?
Bambu çiçeği o da şey yapsın diye.
Ne yapsın bu?
Su çeksin içine. E, susuz kaldığı zaman içine koyuyorlar öyle.
Bir sürü mü?
Hı.
Ben bu çiçeği. Ben bu çiçeği bu değil mi?
Evet. Hı.
Bu?
Hangisi?
Bu.
O yıldız gibi bir şey. Ben anlayamadım pek ama yıldız şeklinde.
Evet, yüzük çiçeği.
Hmm. Sen pijamalarını çıkarsan da kıyafetini giysen.
Bu? Bu?
O hep hiçbirinin ismini bilmiyorum, annem bana sormayacaksın onları. Gel düzelteyim şu pantolonunu.
Bu diken mi?
Diken değil canım. Ama güzel bir şey. Şöyle.
İsmini anlamıyoruz.
Ben de anlamıyorum. Bakmam lazım internetten. Öğrenip sana söylemem lazım.
Bu ne?
Bu yılbaşı çiçeği diyorlar. Bunların uçları güzel, kıpkırmızı böyle açıyor.
Evet. Yılbaşı çiçeği.
Yani
Şuradaki.
marullarımız var. Bir sürü çiçek var işte.
Şuradaki.
O kılınç çiçeği uzun olan.
Şöyle uzun mu?
Vallahi onu saksıya dikmem lazım ama hırkamı çıkarmam lazım. Kolları leş gibi olur.
Babaanne. Önümü göremiyorum ya.
Hı?
Önümü.
Önünü görürsün. Git pijamalarını çıkar. Oradaki spor kıyafetlerini giyebilirsin.
Hayır.
Sen artık abla oldun.
Kardeşim.
Yapabilirsin.
Kardeşimi giydirecek miyim?
Giydireceğim. Ee, doğduğu zaman tabii ki kardeşini de sen giydireceksin.
Ne?
Yapmayacaksın mı?
Olamaz.
Nasıl olamaz? Ellerini sürme ayakkabıya.
Ayakkabı değil.
Terlik tamam biliyoruz.
Tariflerimi bazen unuturum.
Kurabiye yiyebilirsin istiyorsan.
Hayır istemiyorum.
Ha, biliyorum yemez, yemez. Öyle her şeyi yemez benim kızım.
Ben söyledim salatasını meyveyi.
Yedin mi sen benim senin koyduklarımı yedin mi? Meyve suyunu falan içtin mi? Sütünü.
Evet.
Aferin sana.
Koyduklarını yedim.
Afiyet olsun. Teşekkür et. Afiyet olsun denildi mi teşekkür edilir biliyorsun.
Abi babaanne.
Tamam, afiyet olsun canım benim dedi. Söyleyemiyor tam. Teşekkür ederim babaanne. Çok güzel söyledin ama.
Evet.
Çok güzel söylüyorsun.
Babaanne bir şey diyeceğim.
Bugün ne iş yapacağız acaba bugün? Ee, o çiçeğimizi güzel saksı, saksıya dikelim. Merdivenleri süpürmemiz lazım.
Evet.
Ama evimizde de işimiz var. Sadece bahçeyle bitmiyor.
Benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Sen iş yaparken ben annemle saklambaç oynayayım.
Ama annen işte <laughs> tamam. Sen oyuna gidersin saklambaç, tamam. O fikir güzel.
Ama ki
O zaman ben iş yapacağım, yorulacağım. Annen saklambaç oynayacak. Sen saklambaç oynayacaksın.
sen?
İş yapacağım.
Hı.
Ne yapacağım? Bizi saklıyor, yumuyor, saklanın diyor. Bir de fırça atıyor bize saklı, iyi saklanmazsak. Siz diyor kendiniz çıkmayacaksınız, ben sizi bulacağım.
Baba sen çıktın ya.
Ben çıktım, kızdın bana, bağırdın. Hayır dedin, çıkmayacağım. Sen bulacaksın değil mi?
Evet.
Hı.
Ama çıkmak yok, tamam mı?
Hı hı. Ben bilmiyordum senin kurallarını ki. Ben çıkılıyor, ebe sobaleniyor zannediyordum. Nereden bileyim?
Sobelenmez ki bir kişi saklanır.
Hı.
Öbür kişi ebeler.
Hmm. Öğreniyoruz. Kurallar değişmiş.
Hayır, değil.
Değişmedi. Senin kuralların geçiyor, ben biliyorum. İkiz burcu olmak böyle bir şey herhalde.
Babaanne ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
İkinci kural.
İkinci kural ne?
Saklambaç oynarken su içmek yasak.
Su içmek yasak.
Evet.
E zaten içilmez ki saklambaç oynarken su. Neden içmiyoruz?
Öyle.
Ama neden içmiyoruz? Terli olduğumuz için mi?
Evet, düşerse bir yere götürülür.
Ne olur?
Bir yere dökülür.
Ha, bir yere dökülür. Koşarken.
Hayır, yürürken.
Ne olur ki?
Yürürken.
Yürürken dökülür.
Evet.
E tabii ki koşuyorsun, kaçıyorsun, yürürken dökülür tabii su. Saklanıyorsun çünkü.
İkinci kural.
O ikinci kuraldı. Üçüncü kural ne?
İkinci kural. Birisinin arkasını ebelemek yasak.
Birinin arkasından ebelemek yasak. Evet diyorum ya, kuralları kendi koyuyor. İkiz burcu olduğunu belli ediyor.
Anneme de söyledim.
He. Bu bizi bulacak, kendi ebeleyecek. Yani kendi kuralları var. Öyle saklambaçın...
İkinci kural.
He.
Saklama oynarken
He. Oynarken
ses çıkarmak yok.
ses çıkarırsak zaten yakalanırız.
Evet.
E, yakala, yakalanacağız ama seni bekleyeceğiz. Soruyorsun ya anne neredesin? Babaanne neredesin?
Az önce mutfakta ne olmuş?
Ne olmuştu?
Bir şey döküldü.
Ne döküldü?
Böyle biz koyuyoruz ki içine bir şeyler.
İçine bir şeyler koyuyoruz. Dolap mı?
Hayır.
Ee,
Böyle.
İçine bir şeyler koyuyoruz. Döküldü.
Evet. O.
Hmm, hatırlamadım ama doğrudur.
İçine girelim mi?
Su. Yok ben şimdi saksıya şey çiçek ekeceğim.
Hayır, içine girelim.
Niye?
Hangisine getireyim? Gel bana.
Tamam göstereceksin sen bana. Önce bir şey saksıya dikeyim. İçeriye girmek kolay. İçeriye girdim mi çıkamam dışarıya.
Babaanne gel. Lütfen.
Lütfen giy terliklerini benimle gel aşağıda.
Hayır.
Saksıya dikeyim. Dur geldim o zaman bir dakika. Bir dakika.
Gel.
Tamam. Dur şu kapıyı çekelim, kedi girer. Sare bana şeyi gösterdi. Ne devrildi? O günü saklambaç oynarken sebzelik devrildi, onu gösterdi. Şey anlatamadı ya. Onun için içeriye götürdü. Gel dedi ya bana. Sebzelik o.
Hı hı, peki.
Sebzelik devrildi o günü saklanırken değil mi?
Evet, saklanmaç.
Oynarken sebzeliği devirdik yanlışlıkla. Şu kapıyı çekeyim ben.
Ben ikinci kulağa soracağım, tamam mı?
Ha, ikinci kuralı söyle.
Hayır, birinci kulağa.
Ha, birinci kural, hep kuralda kaldık zaten.
Ya da sekiz.
He.
Sekiz kulak.
Şimdi gidelim aşağıya.
Hayır, ben sekiz kulağı soracağım.
Hadi söyle o zaman sekiz kuralı, işim var.
Sekiz kural.
Hı.
Birisini kulağını tutmak
Ne?
Sevim abla.
yok.
Efendim canım.
Sen ona kural koyacaksın, o sana koyuyor.
Evet. <laughs> O beni kurallıyor, görüyor musun? <laughs>
Eyvah eyvah. Çocuğun pantolonunu silkeliyorum da kural, kuralın ne diyorsun kıza?
Saklambaç oynayacağız annesi gelirse, biliyor musun?
Ya ne güzel.
He, kurallara uyacağız biz. Ay.
Peki her şeyin bir kuralı var değil mi Sevim abla?
E, tabii canım, onun kuralları var ama benim değil. Oy canım. <laughs>
Ay.
Çocuklar okula gitti mi bugün?
Efendim gitti gitti. Şimdi bir anne dışarı çıkıyorum.
Şey bugün erken gelirler. Yarın Cumhuriyet Bayramı ya.
He, Der Kaan gitti geldi.
He, erkenciler bugün.
Derya da şimdi çıktı. Ben de giyiniyorum. Ümraniye tarafına bir gideceğim. Şunlara bir üst baş bir şey bakayım dedim.
He, Ümraniye. Evet güzel oluyor ya.
Ya Kaan'ın e, çabuk büyüyor ya abla. Üzerine hiçbir şey olmuyor. Bir kazak bir şey alayım ona dedim.
Doğru söylüyorsun. Çocuklar çabuk büyüyor seneden seneye. Buna da alınanlar bir senede hop olmuyor.
Vallahi montları bile doğru düzgün olmuyor Kaan'ın.
Aynen geçen seneki montu bu sene olmadı.
Yok yok olmaz. Çabuk gelişiyorlar.
Evet ama gerisinden ne yapalım?
Herhalde.
Ha, bir şekilde alacağız, giydireceğiz. Benim kızım da pijamalarını o kadar çok sevmiş ki pembe pembe çıkarmıyor bir türlü.
<laughs> Ama dışarı çıkmanın kuralı var.
Ha, pijamalar çıkarılırmış. Tamam, yok hayır değilmiş. Şimdi kızım saks şey saksı ellemeyecek değil mi kuma? Ellerse üstü pislenir.
Ama pijamalarla dışarı çıkılmaz ki.
Yok dışarıya çıkmıyor zaten, bahçede dolaşıyoruz teyzesi.
Ha, o da güzel.
Heh, bahçede dolaşıyoruz. <laughs> Hadi aşağı inelim. Bir saksımız var, onu dikelim.
Hadi oldu. Görüşürüz.
Hadi kolay gelsin sana da. Al bakalım şu poşeti eline. Al bakalım. Bunu dikelim. Toprağı da var ya.
Tamam.
Heh.
Ama çok dikenli.
Çok dikenli dikenli yerine elleme. Tamam mı anneciğim?
Tamam, yoksa parmağımı mı batar?
Evet parmak. Ha, yavaş yavaş in.
Bir dakika.
Hadi bakalım.
Ondan sonra açıldı.
Heh. Önden artık Sare'nin elini tutmuyorum merdivenlerde.
Altı, bir, altı, sekiz, dokuz
Büyüdü çünkü. Altıdan sonra sekiz gelmiyor tabii ki.
ve on.
Şöyle koyalım. Bakalım bir toprağımız var mı orada?
Hı.
Aferin benim kızıma. Şöyle. Sen öyle dur, üstüne devrilir bunlar, Allah korusun.
Tamam.
Sen orada dur. Orada dur kaldırımda.
Babaanne, birazcık havalar soğuyacak mı?
Heh. Tabii ki olacak. Onu oradan nasıl olacak?
Ne geliyor?
Kar mı gelecek?
Evet.
Hı, kar gelecek, doğru söylüyorsun.
Buraya ineceğiz ya.
Hı hı.
Kartından yapacağız.
Hı hı.
Bir de.
Kardan adam da yapacağız.
Her yer örümcek olmuş vallahi.
Kardan adam yapacağız ki.
Aa.
Kardan adam yapacağız.
Evet.
Ondan sonra ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ondan sonra kartopu savaşı yapacağız.
Ama bu yetmez. Nasıl yapacağız?
Karda saklambaç oynayacağız.
Arada saklambaç oynayacağız. Bir sopa bulalım. Bunu karıştıralım.
İyi.
Toprağı. Ha, iyi fazla şey olmamış. Dur şöyle toprağın içine oturtayım onu. Hı.
Çok dikkatli dikkat et, tamam mı babaanne?
Tamam, dikkat edelim.
Bir tane daha mı poşet?
Ha?
Bir tane daha poşet dikmişler.
Evet. Bir tane daha poşete dikmişler. Şöyle üstüne onun toprak alacağım.
Olmaz değil mi?
Olmaz yoksa az toprak olmaz.
Hayır, bir tane poşet.
Ne? Bunun içinde de toprağı var. Onu da dökeceğim.
Bir tane poşet olmaz değil mi?
Evet.
Sadece bir tane poşet olur bu.
Hı.
Babaanne iş yapıyoruz.
Evet, iş yapıyoruz.
Ben dokunmam toprağa değil mi?
Yok sen dokunma. Senin üstün başın pislenir. Şimdi bir daha seninle uğraşamam. Banyoya sokamam.
Annem sokağa ben.
Ha, gelince sokar zaten.
Ben yıkanmayı çok severim değil mi?
Evet.
Bayağı çok güzel.
Yıkanmak güzeldir.
Gideceğiz.
Bunun üstüne şey saksı.
Gideceğiz. Gideceğiz, gideceğiz.
Tamamdır. Buna dikeceğiz bunu. Çok da güzel olur.
Yukula.
Heh, bu kalsın böyle. Üstümü değiştirmem lazım. Buraları çöplere atılacak, süpürülecek.
Yukula.
Ha?
Yukula bunu taşıyabilir miyim?
Neyi?
Bunu.
Onu sen taşıyabilir misin?
Hayır. Anne.
Dikenli taşıyamazsın işte.
Sen taşı.
Ben taşıyacağım zaten onu. Taşıyacağım.
Şimdi bu yanında ben de senin telefonunu götürebilir miyim?
Ne?
Telefonunu. Ben senin telefonunu götürebilir miyim babaanne?
Nereye?
Telefonunu.
Hadi hayırlı günler dileyelim. Üstümüzü değiştirelim. Ondan sonra buraları süpürelim. O zaman çekeriz, tamam mı anneciğim?
Hı.
Allah'a emanet olun.
Hı.
Kendinize iyi bakın. Gel buradan el salla, arkadan görmüyorlar ki seni. Benim yanıma gelmen gerekiyor.
Tamam.
Ha, konuşabilirsin.
Sen oradan beni izleyeceksin.
Tamam, öyle mi yapayım?
Evet.
Tamam. Beni arka plana gönderiyor. Tek başına konuşacak. Hadi bakalım.
Merhaba. Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Desteklerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere.